Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Yusuf Suresinin ikinci bölümüne geçiyoruz. Burada Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a cevabı var. Daha önce Yusuf Aleyhisselam'ın şeysini okumuştuk. Rüyası ile ilgili babasına anlattığı kısmı okumuştuk. Yakup Aleyhisselam buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Gale dedi ki Yakup Aleyhisselam yani ya buneyye, oğulcuğum. Bu ibare bu şekilde iş yapalım. Aklımızı tutmaya çalışalım. Günümüzde bile Arapçada hatta geçmiş klasik kitaplarda hep geçer bu. Ya ibni ya da yebni diye bir kelime hemen hemen geçmez. Ya büneyye, oğulcuğum. Bir babanın evladıyla iletişimini yansıtması bakımından oldukça önemli. Lokman Hekim'in yine Lokman suresinde çocuğuna nasihatler hep ya büneyye. Özellikle nasihat edeceksek, onunla bir iletişim kurmak istiyorsak bu şeyi diğer dillerde yansıtılabilir. Oğulcuğum diyerek ya büneyye, oğulcuğum, la taksus, anlatma. Rü'yake, rüyanı, ala ihvetike, kardeşlerine. Burada önemli nokta şu. Gassa yekussu, kasasan, bu fiili kullanırken mef'ulünü normal mef'ul kullanıyoruz. Yani bir şeyi anlatma, birisine, bir şeyi birisine anlatma kısmı, birisi kısmının başına ala geliyor. Li ya da ila gibi Türkçedeki mantıkla düşünmeyeceğiz. Burası oldukça önemli çünkü Türkçe mantıkla Arapça konuştuğumuzda ya da yazdığımızda okuyanlara çok büyük sıkıntılar vermiş oluyoruz. Adam şeyi çözmeye çalışıyor. Bir Türkse aşağı yukarı çözüyor, hızlı çözüyor ama başkaları için bu kolay olmayabiliyor. Doğrusu Arapçayı Arap mantığıyla olduğu gibi kendi haliyle kullanmakta fayda var. Dolayısıyla mesela uridu ene kussa aleyke kıssati deriz. Sana hikayemi anlatmak istiyorum dediğimizde ya da hayati uridu ene kussa aleyke kullanılır. Leke, ileyke denmez. Ala ihvetike, kardeşlerine anlatma. Feyekidu leke. Fe burada aksi halde manasına gelen bir anlam var. Yoksa feyekidu yani aksini yaparsan, anlatırsan manasına. Feyekidu, kâde yekidu, yekâdu olursa, kâde yekâdu bir şey yazmak, yaklaşmak. Neredeyse düşüyordum gibi. Kittu ene eskut gibi. Ama bu kâde yekidu olursa tuzak kurmak manasına. Başına bir çorap örmek. Feyekidu tuzak kurarlar. Leke sana. Burada da yine leke senin için bir tuzak kurarlar. Keyden bir tuzak. Burada keyden keyd kelimesi tuzak demek. Aynı zamanda kâdenin mastar olduğu için öyle bir tuzak kurarlar ki manasına gelebilir. Mef'ul mutlak olarak. Mef'ulü bih olursa da o zaman bir tuzak kurarlar.
Yahtalune, ihtale hile yapmak birisine. Bir hileyle kandırmak yani. Hileyle bir şeye tuzağa çekmek. Yahtalune sana bir hile yaparlar. Fi helakike. Senin helak olmanda, yok olmanda, zarar görmende bir hile yaparlar. Haseden, burası mef'ul liyecili, mef'ul leh yani sebebini bildiren bir şey. Dolayısıyla için diyeceğiz. Haset ettikleri için. Li'ilmihim, bildiklerinden dolayı. Li'ilmihim, burada ilimlerinden dolayı demeyeceğiz. Bildiklerinden dolayı alimenin mastarı olarak yapacağız. Haset ettikleri için. Neyi bildiklerinden dolayı haset ediyorlar? Bi teviliha. Dün anlatmıştık. Alime ya'lemu dedik ki fiil olarak geldiği zaman mef'ulü direkt olarak alır. İsim olarak gelirse, yani ismi fail, ismi mef'ul, ismi taftil, mastar gibi gelip de mef'ul alırsa mef'ulün başına bi gelir. O yüzden buradaki bi biz ile manasını görmeyeceğiz. Bildikleri için, neyi bildikleri için? Bir tevilihe, tevilini, yorumunu, yani rüyayı anlattığın zaman sen hemen anlarlar ki Allah Teala seni seçmiş, onları üstün kılmış. İleride sana büyük bir hükümdarlık, peygamberlik, büyük bir güç, kuvvet verecek. O yüzden bundan dolayı haset ettikleri için senin helakında hile yaparlar. Helak olman konusunda hile yaparlar, tuzak kurarlar. Min ennehum. Min burada tefsiriye diyoruz. Denden anlamında değil. Şöyle ki de diyebiliriz ya da gibi ennehum onlar el kevakibu. Yani bunun tevilini bilirler. Nedir bu tevili? Tevilinin olduğunu, ne olduğunu, bunun yorumunu rüyanın min ennehumul kevakib. Kendilerinin yıldızlar, gezegenler olduğunu ve şemsu ummuk, güneş burada annendir. Vel kamer ebuk, ay da babandır. Bunu anlarlar diyor. Senin anlattığın rüyadan bunları kendileri çıkarırlar, anlarlar. İnne şeytane, şüphesiz şeytan, lil insan, insan için aduvun mübin, apaçık bir düşmandır. Şüphesiz şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Yani zahirul adaveti, düşmanlığı açıktır. Ve kezalike, işte böyle, böylece. Kezalik, Kur'an-ı Kerim çok geçen bir kelime. Ke gibi, zelke bu, bunun gibi. Ama böylece diye daha çok tercüme ediyor. Keme rayeti, yani gördüğün gibi. Yectebike, ictebe seçmek, yani aralarından seçip çıkarmak, özel bir konuma getirmek manasına. Yeştebike yani yahtaruka, ihtara, yahtaru seçmek. Muhtar, Türkçedeki muhtar kelimesi köydeki köy yöneticilerine muhtar deniyor. Köylüler tarafından seçilen kimse demek yani muhtar. El kavlul muhtar fıkıhta tercih edilen görüş budur manasına. Seçilen görüş budur. Bir mezhep içinde ihtilaf varsa ya da bir ayetin tefsiri, tevili konusunda el kavlul muhtar denildiğinde ya da el muhtar fi mezhebine dediğimiz mezhebimize bizim geçerli olan fetva, tercih edilen fetva şudur diye buradan geliyor. Yahtaruka seni seçiyor. Rabbuke Rabbin ve yuallimuke ve sana öğretiyor. Min tevilil ehadis Sözlerin yorumları demek bu aslında ama kastedilen Kur'an-ı Kerim'de rüyaların yorumundan sana öğretiyor. Tabir rü'ya, rüya tabirini yani. Tevil hadis ya da tabiri diyor okuyalım minden dolayı. Min tabiri rü'ya, rüya tabirinden sana öğretiyor. Rüya tabirini demiyor. Neden? Tamamını değil çünkü. İşine yarayacaklarını öğretiyor. Ve yutimmu ni'metehu aleyke. Etemme yutimmu itmam tamamlamak. Temme tamam olmak. Etemme tamamlamak. Ni'metehu. O yüzden burada da yine mef'ul nimetini aleyke. Bu nimet kelimesi de yine aynı şekilde ale ile kullanılır. Mesela sıratallezine en'amte, o nimet verdiklerinin yoluna. Kimlere? Aleyhim. Lehum ya da en'amtehum denmez. Bu yüzden fiillerin kullanımında çok dikkat etmemiz lazım. İsimlerden daha hassastır fiiller. Doğru kullanılması gerekiyor. Yanlış kullanıldığı zaman anlam bazen tersine dönebilir, bozulabilir, eksik olur. Arapçanın canını okumuş oluruz, cinayet işlemiş oluruz. Allah Teala'nın kitabının dili olduğu için bu konuda hassas olmakta fayda var. Bu Arapçadaki hassasiyet Rabbimize olan saygımızdan dolayıdır. Ona olan muhabbetimizden dolayıdır. Dolayısıyla bundaki kusur affedilmez. Nimetehu aleyke ve yutimme nimetehu aleyke, sana olan nimetini tamamlar. Bin nübüvveti neyle? Peygamberlikle tamamlar. Yani en büyük nimet peygamberliktir. Ve ala el Yakube, ve Yakup ailesine de, yani evladihi. Yakup ailesinden kimi kastediyor? Çocuklarını. Yakup Aleyhisselam'ın çocuklarını, yani kardeşlerine de sana verilen nimet onları da yüceltir diyor. Zaten Yusuf Aleyhisselam bu hikayesi olmasaydı biz Yakup Aleyhisselam'ın oğulları olduğunu bile belki bilmeyecektik. Ne işe yaradıklarını, ne yaptıklarını asla öğrenemeyecektik. Böylece Kur'an'a konu olacak kadar öne çıkmış oldular. Bu hepsi Yusuf Aleyhisselam'ın sayesinde. Kema etemmehe, tamamladığı gibi bir nübüvvet peygamberlikle, etemmehe yani etemme ni'metehu manasını burada nimetini tamamladığı gibi bir nübüvvet peygamberlikle ala ebeveyke, senin babana, iki babana, min kablu önceden. Burada baba dediğimiz ebu kelimesi tekil kullanıldığında gerçek baba anlamındadır. İkiye ve daha doğru çıkarsa <clears throat> burada mesela ebeveyn, Türkçe'de biz anne baba kullanıyoruz ama bu valideyn gibi değil. Ebeveynden burada kasıt nedir? İki baba dediği için iki baba manasındadır. Bu da birden fazla olduğu zaman baba kelimesi, mesela el ebe dediğimizde babalar diye artık tercüme etmeyeceğiz. Çünkü Türkçe'de uymuyor. Bundan kasıt ata diye tercüme edeceğiz burayı. Birden fazla olduğu zaman. Ebüke dese, mesela ala ebike dese o zaman Yakup Aleyhisselam olduğunu anlıyoruz. Ama ebeveyke dediğine göre artık ataya dönüşüyor bu iş. Kime gidiyor? Zaten ayetin devamında geliyor kim olduğunu orada açıklıyor tekrar.
Ala ebeveyke atalarına tamamladığı gibi min kablu önceden, yani artık önceden dediğim gibi vefat etmişler bunlar. Yakup Aleyhisselam kastetmedi de çok aşikar. Zaten burada ne diyor? İbrahim ve İshak'a. Bunlar normalde mecrur. Neden? Ebeveyke'ye atfettiği için bunlar İbrahim'i ve İshak'ı olacak ama bunlar hem ucumeden dolayı, yani Arapça dışında, Arapça asıllı olmayan kelimeler olduğundan ikisi de esreleri üstünle yapılıyor. O yüzden üstün olma sebebi o. O üstün esre yerinedir. Ala ebeveyke min kablu önceden senin iki atana tamamladığı gibi nimetini peygamberlikle, bunlar kim? İbrahim ve İshak'tır. Biliyorsunuz Yakup Aleyhisselam'ın babası İshak'tır. Dede ve daha yukarısı artık ata sayılıyor. Onun da babası İbrahim Aleyhisselam olduğu için bunlar ata diye tercüme edeceğiz. İnne Rabbeke, şüphesiz senin Rabbin alimun, bilendir. Yani alimun bikülü şey, her şeyi bilendir. Hakimun, hikmet sahibidir. Fi sun'ihi yaptığında bihim onlara. Fi sun'ihi yani hi burada Allah'a gidiyor. Fi sun'ihi Allah kendi yaptığında bihim onlara, yani babana, atalarına, kardeşlerine yaptığında hep bir hikmet sahibidir. Bihim yani bi halqihi. Bu bihim bi halqihi ve yarattıklarına ve bi halqihi de denebilir belki. Ya da yaratmasıyla da denebilir ama yaratma şeysi burada uymuyor. O yüzden yarattıklarına şeysi daha uygun. Yarattıklarına karşı yaptığın her yaptığında bir hikmet vardır diyor.